Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu soruda bize neler verilmiş? Buna bakalım önce. A pozitif bir tam sayı olmak üzere kare içindeki A sayısı A çarpı A artı bir çarpı A artı iki. Yani kendisi ve ardışık sayıları şeklinde çarpımları verilmiş. Bu şekilde tanımlanmış. Buna göre diyor iki çarpı kare içinde A sayısı eşittir kare içinde B sayısı olduğuna göre şu ikisinin farkı nedir diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar karenin özelliğinden dolayı yani tanıma göre şunun neye eşit olması lazım? Kendisi çarpı bir fazlası çarpı bunun da bir fazlası B artı iki. Bu şekilde olması lazım. Şimdi düzenleyip yazarsak iki çarpı kare içindeki A neye eşitti? Şuraya eşitti. A çarpı A artı bir çarpı A artı iki kare içindeki B'ye eşit. Yani şuna eşit. Eşitleyelim. B çarpı B artı bir çarpı B artı iki şeklinde verilmiş. Bakın burada ardışık üç sayı var. O zaman burada da ne olması lazım? Ardışık üç sayının olması lazım. Peki nasıl olacak bu? Şimdi arkadaşlar şu iki A'yı birlikte düşünürsek neden böyle düşünüyorum? A artı bir ile A artı iki sayıları zaten ardışık sayılar. Dolayısıyla şu iki A'yı bir düşünmem lazım. iki A'yı bir düşündüğüm zaman ya A artı birden bir küçüğü, A artı birin bir eksiği nedir? A'dır. A'ya eşit olması lazım. iki A eşittir A dersek A'lar gider, iki eşittir bir gelir. Bu şekilde bir şey ne yapamaz? Olamaz. Veya arkadaşlar ne olması lazım? A artı ikiden bir fazla olan A artı üçe eşit olması lazım. iki A'nın A artı üçe eşit olması lazım. Burada eşitlersek A'yı sol tarafa attığımda A'nın ne olduğunu buluruz. üç geldiğini bulmuş oluruz. A'yı yerine yazdığımızda arkadaşlar ne gelir? Şu iki A altı geldi. Şurası üç artı birden dört geldi. dört çarpı beş çarpı altı sayısı neye eşitmiş? B çarpı B artı bir çarpı B artı ikiye eşitmiş. O zaman bize buradan B'nin ne olduğunu söyleyebiliriz. B'nin de dört olduğunu söyleyebiliriz. Bize şu ikisinin farkı en az kaça eşittir diye soruyordu. Arkadaşlar kare içindeki B sayımız neye eşit olacak? dört çarpı beş çarpı altıya eksi A'mız, A'yı üç bulmuştuk. üç çarpı dört çarpı beş gelecek. üç çarpı dört çarpı beş. Buradan ne yapar? dört kere beş yirmi. yirmi çarpı altıdan yüz yirmi yapar. Eksi üç kere dört on iki. on iki çarpı beşten altmış yapar. yüz yirmiden altmış çıkartırsak altmış cevabını bulmuş oluruz. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.